Hercai yeni bölümde neler olacak? Miran dizimizden ayrılıyor mu? Azize kurtarılacak mı? Dizimiz ne zaman final yapacak? Hazar Azize'nin öz annesi olduğunu ne zaman öğrenecek? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Gün değiştiren, kesinlikle öldü dizide olmayacak denilen Dilşah Aslan Bey'in gelişi, gerçeklerin ortaya çıkışı hiçbir şey dizimizin reytinglerini arttırmıyor. Dizimiz Haziran'ı görmeden yakında final yapacak. Hercai final olmasın diyenler yorum yazsınlar. Miran kaza geçirse de ölmeyecek. Çünkü dizimiz finalinde Miran ve Reyyan çocuklarıyla mutlu olacaklar. Geçen bölüm babası Hazar'a Miran kan vermişti. Bu kez de babası Miran'a kan verecek. Dizimizde lastiği patlamış kamyon hızıyla tüm hikayeler işleniyor. Çünkü finale çok az kaldı. Reyyan'ın babasının Hazar olmadığı, Hazar'ın Miran'ın babası olduğu, Miran'ın hem Aslan Bey hem Şadoğlu olduğu, Dilşah'ın ölmediği, Azize'nin Ayşe olduğu, Azize'nin Hazar'ın annesi olduğu, Azize'nin aslında Nasuh'un aşkı Ayşe olduğu, Hazar'ın da bu aşkın meyvesi olduğu, aklınıza gelebilecek tüm sırlar dizimizde ortaya çıktı. Kim kimin anası, kim kimin çocuğu yeni bölümde kafamızı daha da karıştıran gerçekler de elbette ortaya çıkacak. Gelelim yeni bölümde yaşanacak gelişmelere. Azize kurtulacak. Füsun'un elinden onu oğlu Hazar kurtaracak. Çok yakında Hazar'ın da gerçekleri öğreneceğini düşünüyoruz. Sen de görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutma.